Ortak katlarının en küçüğü yüz yirmi olan iki doğal sayının toplamı en az kaçtır? İki tane sayı var ve bunların her ikisinin de katları yüz yirmiye ulaşıyorsa bu sayılar yüz yirminin bölenlerinden ikisi olması gerekir. O yüzden yüz yirminin bölenlerini veya çarpanları aynı şey bulmaya çalışalım. bir çarpı yüz yirmi, iki çarpı altmış, üç çarpı kırk, dört çarpı otuz, beş çarpı yirmi dört, altı çarpı yirmi, yediye bölünmez. sekiz çarpı, e, buradaki dört çarpı otuz olduğu için dört iki katını sekize çıktığında otuzun yarısı on beşi alabiliriz. dokuz çarpı olmaz. on, ona bölünür. on çarpı on iki şeklinde yazdığımızda da tüm çarpanları bulmuş oluruz. Şimdi buradaki iki sayının en küçük ortak katı yüz yirmi olması gerekiyor. Burada zihinden hızlıca işlem yapıp hızlı hızlı sayıları pratik bir şekilde zihinden denememiz gerekiyor. Ve toplamı az olması istendiğinden küçük sayıları da küçük sayılardan başlayarak deneme yapmamız lazım. Burada sekiz ile on beş zaten aralarında asal sayılar olduğu için ve çarpımları da zaten ekoku yani yüz yirmiyi vereceğinden e, en küçük iki sayı sekiz ve on beş olur. sekiz artı on beşten yirmi üç olur cevabımız. Yani A seçeneği.